Evet arkadaşlar selam. Bugün Hamidiye Diş Hekimliği Fakültesini tanıtıyorum bizim okulda. Çok kişi geldi diyebilirim. Korona olmasına rağmen, bakın maske takmama rağmen. Güzel bir şey bence tercih günlerinde insanlara yardım etmek. Sonuçta onların bir sorusu var. Ben de o durumda kaldığım için biliyorum. Yani en azından birisi yardım ediyor. Ben öğrenci olarak onların, öğrenci gözünden onlara yardım ediyorum. Çünkü onlar da öğrenci olacaklar. Elimden geldiğince üniversiteyi gezdiriyorum, sorularını cevaplıyorum. Sadece Doğu Akdeniz var. O da hani sonunda klinik olarak gelecek. Değiş tokuş olacak.
Sadece preklinik eğitimleri burada göreceğiz. Bu kampüste.
Sen geçiş mi yapmak istiyorsun buraya? Yatay geçiş mi yapmak istiyorsun? Sonuçta insan buraya bilgi almaya geliyor. Ben bu arada yapmadım böyle bir şey. Gitip bir üniversite bakmadım ama kazandıktan sonra bir üniversiteye gelmiştim. Yani onların yaptığı bence iyi bir şey. Bu dönemde dahi olsun birisi gelip böyle tercih festine katılıyorsa, oradan bilgi almaya gidiyorsa ve uzaklardan geliyorsa bence demek ki önemsiyor, bayağı önemsiyor demektir. Hemen kenardan da bir çay alalım sizinle. Çayımızı alalım. Kurabiyemiz de olsun. Evet, biraz yedikten sonra geçeceğiz. Şu an saat 5 oldu. 5, 4 gibi bitiyor normalde. Ama biz yine de kalıyoruz şu olsun diye. Millet gelebilir falan diye ki zaten geldi, az önce birisini karşıladım. Tüm okulu gezdirdim. Yalnız arkadaşlar gözlüğüm kırıldı. Zar değdi sanırsam. Hemen şu çerçevenin kenarından kırıldı. Doktora gittim. Doktor lens alacağım büyük ihtimalle. Bir de gözlük de lazım. İkisini de alacağım. Şu an okulda geziyorum ya hani. Okulu özlemişim yani, şu güzel kokusunu, okulun kokusunu özlemişim, koridorları özlemişim. Eren, bu yakışıklık nereden geliyor ya sana?
Halbuki sen akraba değiliz. Ben nasıl yakışıklı oldum?
Şu saçlar, şu gözler, bak bak bir de iltifatta da bulunuyor. Helal olsun. Kardeşim sen de amma kameramancı çıktın ha vallahi. Tıpı bırak sen fotoğrafçılık oku, oldu mu?
Kanka benim mikrofon.
Bakın buralarda öğrenci arkadaşlarımız geliyor. Biz ona tanıtıyoruz. Size güzel bir şey göstermek istiyorum. Bakın girişte kullanılmış maske ve eldiven kutusu var. Hafiften geldi şu an. Maskemizi alalım. Şimdi gidebiliriz. Diş hekimliği de burada bakın.
Biz daha bu yolun başındayız kardeşim.
Diyorsun.
Anlıyorum. Falan biraz kelime ezberlemeye başladım.
Ömer güzel oynuyor. Ömer'i çekebilirsin. Gel.
Bak ikizler gibisiniz öyle. Yok yok 99 o.
Sevgili kameraman Eren, teşekkür ederiz bu çekimlerin için.
Ne demek ne demek, şu an Fatih abinin kanalına malzeme topluyoruz.
Hediye değiştiren Ömer.
Yakalıyorsun bizi Eren.
Sabunun gül yüzü, sabunun gururu.
Manyak. Ya Fatih sen.
Hoş geldin.
Maşallahım varmış burada.
Çekme kardeşim.
Yemekleri tanıt, yemekleri tanıt.
Yemekte ne var şu an?
Reklam yapalım aynen.
Neyini tanıt? Ben de bilmem ki.
Nasıl bilmiyorum, bak görüyorsun işte.
Ali abi selamünaleyküm.
Şimdi geldim ben.
Selam, ne haber? Video çekiyoruz, iyiyiz Allah'a şükür.
Fırında makarna var, tavuk sote var.
Oo, mis kebap abi. Bu fiyatı bu yemek yok yani.
Mis kebap ne lan? <laughs> Fatih bana mis kebabı bir açıklar mısın?
Hani.
Nasıl bir tamlama?
Mis kebap.
Abi mis gibi kebap abi, daha ne anlatayım?
Nasıl bir...
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkesi çok seviyorum. Sabi'yi tercih edebilirsiniz. Sabi güzel bir yer.
Bir kapanış pozu verin ya.